Bakalım. Öyle damat çıkıyor günlük bak. Burası çok önemli. Burası var ya çok önemli burası. Bakın burası da çok önemli. Görüyor musunuz değil mi bak? İnsanların cebi bu.
Yani gücüm yok. Cebimdeki parayı göstereyim abi. Onu da ekmek parası için ayırdım yani. Bir tane ekmek parası mı ne? Ha.
Biz acız az da ekonomiden bana ne? Ya biz aciz, harbiden aciz ya. Böyle bir şey yok.
Ben yarın öbürsü gün bu kameranın önünde de söylüyorum. Beni adliyenin orada benzinle döküp yaktığımı görmezlerse hiç şaşmasınlar.
Üretici! Böyle bir dünya! Biz stokçu değiliz!
Benim bu çocuğum var, kızım var. Zaten huzursuzum ben. Evladıma bakamıyorum, gözlerine bakamıyorum evladımın ya. Ne acı bir durum biliyor musun?
Aç ya, açlık çoğaldı ya. Yazıklar olsun.
Seçim olsa bugün değişir misin?
İnşallah.